Herkese merhaba. Bugün Band- İstanbulspor Bandırmaspor maçı özelinde T F F birinci Lig'in altıncı haftasını değerlendireceğiz. Hocam ne diyorsunuz? Bir puanı kaptık mı?
Kaptık, çok sevinçliyim. Yani beklemediğimiz bir sonuçtu. Hele Amed maçındaki futbolu gördükten sonra İstanbulspor gibi takım oyununu en iyi oynayan bir takımdan üstelik deplasmanda bir puan çıkarmamız çok büyük başarı. Bu başarıların devam etmesi dileğini sunuyorum ve Bandırmaspor tüm yetkililerini yürekten tebrik ediyorum sevgili Ayaz.
E, maçın genel görünümü hakkında ne düşünüyorsun? Bu kırmızı kart sonrası böldüm, kusura bakma.
Hmm. Genel görünüm olarak İstanbulspor üzerimize iyi geldi. Fakat biz de çok iyi alan daralttık. İstanbulspor'a futbol oynama şansı yaratmadık. Hatta beşli defansla başladı diyebilirim. üç stoperle başladık. İşte Yağız'ın da beraber takıma girmesiyle üç stopere dönüştük.
Sergen, Mekser, o.
Sergen, Mekser, Yağız üçlü stoperi oluşturdular. Daha sonra maçın ilerleyen dakikalarında ileride orta alanda çoğalmayı başardık. Hatta son bölümlerde İstanbulspor'a sürpriz yapmayı da düşündük. Yani diziliş olarak Bandırmaspor çok başarılıydı. Eldeki malzemeye göre diyorum. Çok başarılı bir diziliş yarattı İstanbulspor maçında ve hak ettiği puanı da aldı. Hele Paulinho'ya belki geleceksin, o golü yazsaydı maç bambaşka bir yere de gidebilirdi sevgili.
Kadrodaki değişiklikler hakkında ne düşünüyorsun? Mesela e, bizim Atınç'ın kırmızı kart üzerine kadroda oyuncular değişti sanki.
Evet, baktı ki hoca elindeki malzemeye stoper olarak elinde Yağız var. Atınç'ın o boşluğunu Yağız'la doldurmaya çalıştı. E bir de geçtiğimiz hafta biz üç tane altı numara oynayınca diye bir başlık atmıştık. Baktık ki bu hafta Hikmet de yok, Mehmet de yok.
Enteresan da gerçekten.
Yani iki tane altı numara kesilmiş. Farklı bir kadroyla çıktı Mustafa Hoca.
Yani kırmızı kart da almasak <laughs> şey olmayacak mı?
Kırmızı kart olmasa yine yok olacaktı.
Taktik değişikliği olacak mı?
Sadece kaptan Atınç oynardı. Yağız şans bulamazdı diye düşünüyorum. Mustafa Hoca gerçekten elindeki dar kadroya rağmen çok iyi bir malzeme sundu. Ve İstanbulspor karşısında da başarıya ulaştı diyor.
Peki futbolcular hakkında böyle teker teker ne düşünüyorsun?
Yani futbolcuların en sevdiği bireysel eleştiridir.
Hmm.
E, kalecimize nazar değmesin. E, şahane. Çok, maç konsantrasyonu çok iyi. Pozisyonları çok iyi takip ediyor. E, Zafer'in başarısının devamını diliyorum.
İkin,
Rahmetullah'a fazla iş düşmedi defansta.
bu Zafer'in ikinci e, clean sheet diyorlar ecnebiler. Temiz kağıtı. Yani gol yemeden maç bitirmek.
Ben evet evet ben golde o sayılara bakmam da kalecinin pozisyon hataları var mı yok mu diye bakarım.
altı maçta iki değil mi bu?
Maçı yaşayan bir eldiven. Zafer gerçekten ligin şu anda en formda kalecilerinden biri.
Evet. Yani niye dedim hocam? Çünkü yani bir sezon boyunca on, on iki, hadi bilemedin on beş, o çok süper göstericidir. on maçta gol yemeden bitirirsin ve bunu iki maçta elde etmek altılı.
O sayılara aldanmamak lazım Ayaz. E, defansın hatasından kaynaklanan goller vardır.
Bu da doğru.
Bireysel hatalardan, kaleciden kaynaklanan goller vardır. Ona pek fazla dikkat etmemek lazım. Ama Zafer nazar değmesin çok iyi götürüyor. Defansa gelelim mi? Defans değerlendir.
Evet, Sergen, Mekser, Yağız, bunlardan başlayalım.
Rahmetullah Çakılı oynadı bu maçta.
Ha.
Herhalde Mustafa Hoca'nın bir düşündüğü vardı. Pek fazla oyuna çıkmadı. Ee, sol tarafta Emre Batuhan maçın iyilerinden de.
Emre Batuhan mı?
Bu çocuk sanki sol açıktan sol beke çekilmiş bir izlenim yarattı bende. Paulinho'ya enfes ortayı yapan Emre Batuhan'dı. Çok hırslı, takımı oynayan, gösterişsiz fakat çok faydalı bir futbolcu. Tek eksiği kuvvetli olmayışı. İyi düşünüyor fakat ayakta kalamıyor. Ama bu maçın yıldızlarının hele bir kademe, ters kademesi vardı ki maçın içerisinde önemli bir İstanbulspor atağını tek başına adeta önlemiş oldu. Emre Batuhan bence önde oynaması gereken bir isim. Orta sahanın solunda yer alması gereken bir isim. Savunmada biraz fiziksel olarak yetersiz kalıyor diyebilirim ama Mustafa Hoca'ya da bir şey diyemiyorum. Ee, bu mutfaktan ancak bu yemek çıkar diye düşünüyorum.
Kerem Atakan'la Nomel hücumda öyle bugün.
O defansı boş vermeyelim. Defansta daha iki tane stoperimiz Sergen'le Mekser.
Neyse.
Onlara iş düşmedi zaten. Bir de önüne Mulumba var, Coşkun Aliyev var. Onlara top gelmedi. O kadar iyi kapandık ki. Yani İstanbulspor topu ayağına geçirir zaman en az başında üç dört tane Bandırmasporlu vardı. Çok rahat bir maç çıkardılar. Mekser'e ve Sergen'e fazla iş düşmedi diyebilirim.
Mustafa Hoca'nın oyuna dokunumları hakkında ne düşünüyorsun?
Dokunumlardan evet, orta sahayı atlamayalım.
Yani ya tabii tabii şimdi ben oradan değişikliğe geçeceğim.
Orta saha futbolcuları kızabilir. Ya bizim bizden, bizden niye bizden niye bahsetmiyoruz derler.
Doğru. Mulumba, Coşkun Diniyev. Mulumba
Coşkun, Coşkun Diniyev maçın en iyisiydi.
evet.
Aldı, topu kontrol etti, oyunu gören, sakin kalabilen, ayağa top oynama gayretinde olan bir futbol, tecrübeli bir futbolcu. Mulu, Coşkun Diniyev'in gelişi Mulumba'nın da işini rahatlattı. Mulumba da rahat bir nefes aldı.
Evet.
Eskiden bu bütün yük Mulumba'nın üzerindeydi.
Bilinçli oynadı Coşkun Diniyev.
Evet, çok iyi kapandılar. Topu oyuna iyi sokmaya çalıştılar. İkisi de altı numara olmasına rağmen tabii oyun zekalarının iyi olması İstanbulspor karşısında Bandırmaspor rahatlattı. Bunun yanında önde Beşiktaş'tan aldığımız Kerem Atakan sinirlenmedi dakikalar iyiydi.
Kerem Atakan.
E, sızma toplar. Zaten içe yakın oynadılar. Bandırmaspor oyunun ilerleyen bölümlerinde yavaş yavaş ileride çoğalmayı düşündü. Hatta üç dört iki biri de denedi. Ee, sol, sol açıkta oynayan futbolcumuz Nomel'le beraber Kerem Atakan orta sahaya yakın oynayarak Paulinho'nun arkasında gizli gol aramayı düşündüler. Fakat bu fırsatı Bandırmaspor İstanbulspor karşısında bulamadı. Yani sekiz futbolcu savunmaya ağırlık yönelik oynadı. üç futbolcuyla hücum etmeye kalktık. Çoğal, ileride istediğimiz çoğalmayı yapamadık. Duran toplardan medet umar hale geldik ama bu kadroyla İstanbulspor karşısında bundan fazlası da yapılmazdı diye düşünüyorum. Paulinho bitirici bir santrafor değil fakat çok çalışkan, çok hırslı, çok yıpratıcı bir santrafor. Orada güzelim ortada sakin kalabilse yüzde yüz Bandırmaspor'u öne geçirebilirdi.
Evet, cömert davrandı diyelim.
Çok cömert davrandı ve telaşlı olmaması lazım, sakin kalması lazım. Akılda kalan en önemli pozisyonlardan biriydi. Belki de maçın kırılma pozisyonuydu. Paulinho'nun golü kaçırması. Golü atsaydık maç bambaşka bir yere gidebilirdi sevgili Ayaz.
Peki onun yerine giren Paixão, sonra Hikmet de Yağız'ın yerine girdi. İkisi de yetmiş yedide oldu. yetmiş yedinci dakikada. Oyuncuların etkisi neydi maça?
Yani şimdi Paulinho'nun yerine Paşo'yu sokması deplasmanda biraz tuhafıma gitti. Paşo kontratak adamı değil.
Ağır kalıyor biraz.
Paşo ağır kalıyor. İç sahada kullanabilecek bir adam. E, çok savunma ağırlıklı oynadığımız için hücuma kontrataklarla çıkmamız gerekiyor. Paşo kontratak adamı değil. Bu değişiklik ama son yetmiş altıncı dakikada olduğu için Paşo'nun dinlenik halinden yararlanmak istedi hoca. O bakımdan doğru bir değişim diyebilirim. Onun yanında tekrar Hikmet doksan dakika görev verdi Hikmet'i. Bu sefer son on beş dakika oyuna soktu Paşo ile birlikte.
Evet. Yağız'ı çıkar.
Orada biraz daha orta sahayı inceltmeye çalıştı. üç stoperden vazgeçti. iki stopere döndü. Hikmet'in atacağı uzun kaliteli paslardan yararlanmayı düşünüyor. Bu da doğru bir hamleydi. Gelelim seksen dördüncü dakikada değişikliklere.
Kerem Atakan, İbrahim Kaya girdi onun yerine.
İbrahim Kaya gibi futbolcunun değişmesi için seksen dördüncü dakikayı beklememek gerekirdi.
Evet.
İbrahim'in bu, bu takımda en az yarım saat hakkı var.
O da konuya
O son bölümlerde bile etkili olmaya çalıştı İbrahim. Çok güçlü bir adam. Yere sağlam basıyor. Mustafa Hoca ileriki maçlar, hatta Ankaragücü maçında İbrahim Kaya'ya en az yarım saat, hatta kırk beş dakika şans verecektir diye düşünüyorum. Bu İbrahim Kaya gözden kaçırılmamalı diyorum.
oyun
Bunun dışında
şey Coşkun Diniyev'le Mehmet değişikliği nasıl buluyorsun?
bu tamamen skoru dondurma. Mehmet'in enerjisinden faydalanmak istendi.
Evet.
Coşkun yorulmuştu. Bu akıllı bir değişiklik. Orta sahadaki Mehmet'in çalışkandan yararlanmak istedi. Burada en önemli olay İbrahim Kaya'nın oyuna daha erken sokulsa Bandırmaspor'un hücumdaki etkinliği artabilirdi. Kerem, Kerem Atakan'ı ne diyorsun?
Peki
Kerem Atakan nasıl bir topçu?
Kerem Atakan maçta bir var bir yok.
Ya.
Bir de zaman gereksiz sinirlenmelere giriyor. Hiç gerek yok. Takımı her an on kişi bırakabilir.
Evet.
Çok klas bir futbolcu. Daha sakin olmalı. Attığı toplar çok çok iyi ama bu attığı topların, sızma topların sayısını maçta arttırmalı. Yani böyle arkanda Mulumba oynayacak, Coşkun oynayacak. Büyük bir orta saha oyuncusu büyük şans. Bandırmaspor bu dizilişte kolay kolay gol yemez. Fakat nasıl gol atar sorusunu bu maç için sormak istiyorum. Ben de cevaplamış değilim.
No, Nomel atar mı Faruk Can mı?
Bandırmaspor nasıl gol atar?
Değişti o da.
No, Nomel, Nomel ne yapsın?
<laughs>
Tek başına adam. Gidiyor, gidiyor.
Doğru.
Biriken yok. Novel'in dilinden anlayan yok. Novel taksi gibi gidiyor. Ama bakıyor ki orta yapacak. Dört İstanbulspor defans oyuncusu orada. Bizden bir adam bile yok. Sıkıntı burada. Novel'in hızında bir santrafor, Novel'in hızında bir orta saha oyuncusu. Çok çok iyi işler yaptırır bize sevgili Ayaz.
O Faruk Can girmesine değindik Nomel'le.
O tamam, o tamamen zamana yönelik, yönelik bir değişiklikti.
Zamana yönelik. Evet. Evet. Coşkun Diniyev'in ilk on birde başlamasını nasıl buldu?
E, çok güzel bir düşünce. Geç kalınmış bir hamle. Şimdi hocaya sorsak işte milli maçtan yorgun geldi, geldi bu geldi diyebilir. Sakattı diyebilir. Coşkun Diniyev'in tecrübesi zaten ölüsü yeter. Futbolu biliyor, sakin, banko oynaması gereken bir adam. Antrenmanlara gitmediğimiz için fazla da konuşmak istemiyorum. Antrenmandaki performansı nasıl? Coşkun Diniyev Bandırmaspor için bir kazanç. Böyle sade futbolunu sürdürdüğü müddetçe.
Evet. E, bir de her hafta değiniyoruz. Artık bize bir dosya oluştu. <laughs> İbrahim Kaya. Oyun İbrahim az önce de değindik. İbrahim Kaya'nın oyun süresini nasıl buluyorsun?
Çok kısa buluyorum. İbra-
E, bir kere bir başlasın doksan dakika oynasın.
İbrahim Kaya altı dakika kala oyuna sokulacak bir adam değil.
Evet.
Ya herhalde geldiği takımdan etkisinde mi kalıyor? Hoca bilmiyorum. Birisi Beşiktaş'tan geldi. E, diğeri bilmem Tokat Spor, Erbaa Spor'dan geldi. Kesinlikle bunları bir tarafa atmalı. İbrahim Kaya'nın görev süresini arttırmalı derim. Bu çocuk altı dakikalık sürede bile sinyal veriyor. Ben bu, bu formayı hak ediyorum diyor. Mustafa Hoca bu konuda ne düşünüyor? Ben de şu ana kadar cevaplamış değilim.
Peki. Bir de rakip takıma göz gezdirelim. Orada bayağı iyi oyuncular vardı. Okan, Muammer, Vefa, Kerem, Diarra. Neyse uzatmadan. Mesela bunlar.
Okan defansın en iyisi. Sade oynuyor, basit oynuyor, takım için oynuyor. Muammer hala Rize Spor'daki havasını üzerinden atamamış. Çok sinirli, güçlü bir futbolcu ama çok ahım şahım bir futbolcu da değil. Gücüyle ayakta kalan bir futbolcu.
Orada esas bir on dokuz numara seyrettim. Neydi adı? Es-, yabancı futbolcu Diarra ilk yirmi dakika çok kaliteli futbol oynadı.
Diyarı mı?
Sahanın her tarafında geziniyor. Bilekleri çok çok iyi. Fakat Bandırmaspor'un orta sahasının karşısında o da yirmi dakikadan sonra teslim olmak zorunda kaldı. Coşkun ve Mulumba'nın üçgeninde kaybolup gitti. Santraforları adı Kerem, Kerem iyi bir futbolcu.
Ef Kerem mi?
Fakat ona da biz alan vermedik, oynama şansı vermedik. İyi topçu. Bursaspor'dan aldıkları Vefa çok teknik bir futbolcu ama sağ kanatta başlattı. Kanat oyuncusu değil. Yanlış yerde oynattı bence İstanbulspor onu. Daha sonra da oyundan aldı. Onun yerine gelen yedi numaralı oyuncu daha etkili oldu. Bize daha büyük tehlikeler yarattı. Yani İstanbulspor iyi bir takım. Öne futbolcular öne çıkmıyor ama takım oyununu öne çıkaran bir takım. İstanbulspor sonuna kadar bu yarışın içinde yer alır. Biz de güçlü takımlara karşı nasıl oynanır sorusunun en iyi cevabını İstanbulspor maçında vermiş olduk.
E, hocam tam bu maçta iyi oynadık da ama bu hep deplasmandaki oyunla iç sahada oynanır mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Aa, bak o öğrenci tabiri kazık bir soru. Tabii deplasmanda başka oynanır, iç sahada başka oynanır. Eğer sen iç sahada da deplasmandaki gibi oynarsan bütün maçlar yüzde seksen berabere biter. İç sahada kazanmak zorundasın. Rakibin üzerine gitmek zorundasın. Fakat Bandırmaspor'un elindeki malzeme böyle bak, şöyle bağırıyor. Bekle, üzerine çek, kontratakla duran toplarla gol at. Malzeme bunu söylüyor. Eğer biz rakibin üzerine fazla gidersek geri dönüşlerimiz çok zayıf bizim. Coşkun'la Mulumba'nın oyun alanını genişlettiğimizde Bandırmaspor ne hale gelir? Dar alanda bunlar çok çok iyi. Oyun alanı genişlediğinde ayakta kimler kalabilir? Bu soruyu sormamız lazım. Fakat Mustafa Hoca bunu çok iyi kanat beklerle yapıyor. İşte Emre Batuhan'ı ileri göndermesi, işte Rahmetullah ileri göndermesi. Vallahi ben forvet oyuncularımızdan çok <laughs> Emre Batuhan'la Rahmetullah'ın bindirmelerine güveniyorum. Çok güzel bindirmeleri var bu çocukların. Fakat bu çocuklar taksi hızıyla giderken Nomel dışında bu hıza ayak uyduracak futbolcumuz yok.
Mustafa Hoca ne yapar Ankaragücü maçında değişiklik yapar mı kadroda
Başarılı takımlar genellikle bozulmaz sevgili Ayaz. Bozmaz. Sadece cezası bittiği takdirde Atınçık koyacaktır Yavuz'un yerine.
Yağız'ın yerine?
Bunun dışında aynı tertipte çıkacağını düşünüyorum. Fakat kesinlikle Mustafa Kaya'yı unutmasın, İbrahim Kaya'yı unutmasın diyorum Mustafa Hoca.
O da dahil. Onu unutmayalım.
İ, i,
Nasıl oynamalı Ankaragücü maçında?
aynı İstanbulspor maçındaki gibi oynamalı. İç sahada oynaması, maç iç sahada aynı İstanbulspor maçındaki gibi oynarsa son yarım saatte biz Ankaragücü'ne sürpriz yapabiliriz. Ankaragücü daha toparlanmış bir takım değil. Hani daha evvel Cihat Hoca'ya bavul vermiştik. Cihat Hoca gitti biliyorsun on beş gün evvel. Başka bir antrenörle anlaştılar.
Ankaragücü de hoca değişikliği yaşadı.
İyi oyuncuları var onların da ya.
Ankaragücü iyi futbolculardan bireysel olarak çok iyi ama takım olamamış durumda.
Çok kaliteli oyuncuları var. Evet.
Biz bu fırsattan yararlanarak Ankaragücü'ne özellikle maçın son yarım saatinde bir sürpriz hazırlayabiliriz diyorum.
Hazır Ankaragücü'nün tak-, e, takımının kalite olduğundan bahsettik. Bireysel olarak iyi olduğundan. Bir de diğer maçlara, Ankaragücü'de dahil maçlara değinelim isterseniz.
Değinelim, değinelim, değinelim.
Bizim İstanbulspor Bandırma maçından bahsettik. E, Çorum Kocaeli e, bu lige has olmayan çok kaliteli goller atılıyor bayağıdır. Yani Mesut Can'ın golü çok iyiydi.
Enfes.
Enfes o deplasman tribünün o görünümü vesaire çok güzeldi. Kocaeli ilerliyor. Yoluna devam ediyor.
Kocaeli mi çok iyi, Çorum mu kötü günler geçiriyor?
Çorum iki, üst üste geldi. Bu maçta biraz Kocaeli yükseldi. Çorum da bu maçı çok kötü oynadı. Dolayısıyla evinde gol atamadan bitirdi Çorum maçı.
Normal beklenen sonuçtu. Kocaeli golü çok iyi zamanda buldu. Çıkmayacak zamanda buldu. Son on iki dakika kala buldu. İkinci golle gelince Çorumspor maçta teslim olmak zorunda kaldı sevgili Ayaz.
Hocam ben bir de çok beğendiğim iki maç oldu. Ben onlara değinsem hemen konuşacağım çok şey var.
Tabii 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 değinebilirsin.
Manisa Yeni Malatya. Manisa Spor takımına çok saygı duyuyorum hakikaten. Osuji, Fofana. Yani rakipten bağımsız. Tabii Yeni Malatya zayıf da dediğim gibi rakipten bağımsız Manisa'yı seyretmek çok keyifli. Yani orada Malili bir milli oyuncu var mesela. Diallo yirmi üç yaşında. Çok iyi yerlere gelecek gibi duruyor. Kadro değeri de çok yüksek değil bakıyorum. Ama takımdaki oyuncular kaliteli. Yaşlı, o yüzden kadro değeri düşük gözüküyor. Böyle bakalım neler yapacak Manisa.
Manisa iyi yolda dediğin gibi. E, takım oyununu iyi oynuyor. Toplu gidip geliyorlar beraber. Birbirlerine kompakt oynuyorlar. Kompakt oynuyorlar.
Evet.
Ben Manisa'yı senin dediğin gibi katılıyorum görüşlerine. Manisa sürprizlere aday bir takım.
Evet.
Zirve adına diyorum.
Pendik Gençler Birliği <laughs> cidden ne yapıyor öyle?
Cidde Bandırma'da yaptı, fazla bir şey yapmıyor Cidde.
Yani gittiğinden beri
Orada duruyor. Ama Pendik daha çok hücum sırası aldığı için Cidde iyi görünüyor. İşte bildiğimiz Cidde pek özellikli bir futbolcu değil bana göre.
e,
Yalnız e, Pendik'in karşısında Gençler Birliği çok kompakt. Onların çok iyi bir santrafor. Harrison mu neydi? Antalyaspor'dan aldıkları Gençler Birliği'nin golcüsü. Tek başına Pendik'i adeta yıktı.
gittin niye dedim? Hocam
Hamilton mu? İsmi neydi onu hatırlayamadım.
ben tam anımsayamadım.
Gençler tamam. Gençler Birliği çok iyi Antalyaspor aldığı bir santraforu var. Forvet oyuncusu var. Kanat oyuncusu var. Çok etkili. Gençler Birliği üzerine çekti. Üzerine çekti Pendik'i ve istediği üç puanı alarak sahadan ayrıldı. Pendik bu üç puanı ileride çok çok arayacaktır diye düşünüyorum.
Ben niye dedim? Çünkü orada bir aşırtması vardı Cidde'nin. Enfes bir vuruştu. Yani böyle süzle süzle gitti. Gol olmadı. Tadı damağımda kaldı. Çok hoşuma gitti o yüzden.
Ama Pendik'in bir hoşuma giden tarafı var. Çok gol atıp çok gol yiyen takım. Bu maçta ama gol atamadılar <laughs> garip bir şekilde.
E, baş antrenörü Osman Hoca, Osman Özköylü eski stoperlerdendir. Daha çok savunma futbolunu sever.
Hmm.
E, hücum organizasyonu savunma organizasyonuna göre daha zayıftır diye düşünüyorum. Pendik bireysel yeteneklerle oynamaya çalışan bir takım. Osman Hoca sahada kenarında böyle bir sağ bir sol geziniyor ama Osman Hoca'nın hırstan başka o takıma kazandıracağı fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Peki Keçiören Iğdır maçı hakkında ne düşünüyorsun?
Sürpriz geldi bana. Iğdır iyiydi. Keçiören Iğdır'ın havasını bozdu.
Yani Iğdır'ın masalı çöktü sanki maçta.
Iğdır'ın havasını bozdu. Keçiören zaten yıllardır altyapıdan ucuz yetenekli futbolcuları bulur ve başarılı da olur. Keçiören ters bir takımdır. Bu tersliğini Iğdırspor'a karşı da gösterdi. Bu Iğdır'a da unutamayacağı bir ders verdi.
Hakikaten çok şaşırtıcı bir skordu. Ümraniyespor Adanaspor maçı. Ümr-
Son, sonucu belli olan bir maçtı.
Belli ama Ümraniye'de dediğim gibi Adanaspor gibi nefis pas yapıyor. Bu maçla ilgili söylemek istediğim var. Manisa gibi onların da oyununu izlemek çok keyifli gerçekten.
Manisa daha iyi.
Evet, Manisa daha iyi tabii. Bu onlara benziyor dedim.
Tuncay, Tuncay Şanlı bireysel adamlarla sonuca gitmeye çalışıyor.
Hmm.
Ümraniye'nin gerçek gücü e, güçlü takımlarla oynadığı zaman ortaya çıkacaktır.
Orada Beni mesela bireysel diyeceğim. Her hafta gol atıyor ve üzerine her hafta çok güzel gol atıyor. Yani aklına koymuş ilk yirmide top yirmi oluyor ya e, sezon en iyi. Oraya girecek bence Beni.
Adana maçı Ümraniye için pek ölçü olmaz sevgili Aras.
Olmaz tabii. Bir de Adana'dan iki gol yediler.
Olmaz.
Çok kolay gol yiyor Ümraniye garip şekilde.
Değil mi? Değil mi? Açık futbol oynadığı için.
Çok kolay gol yiyor. Ee, Erzurum Esenler Erok.
Vallahi Erzurum sessiz sedasız alacağını alıyor. Tecrübeli kadrosuyla.
Evet.
Ne yapıp ne ediyor? Maçı kazanıyor.
Gol yemeden kazandılar.
Erzurum istikrarlı bir takım. Hocası da üç dört yıldır başında. Hakan Hoca, Hakan Kutlu. Ben kendilerini kutluyorum. Erzurum hele kış mevsimi gelince Erzurum'da kolay kolay maç vermez diye düşünüyorum.
Eren Tozlu e, yine attı. E, Amed Boluspor maçı. Bu konuda ne düşünüyorsun? bir bir.
Amed aldığı maçı kaybetti. Son dakikalarda, son uzatma dakikalarında yediği golle bir puana razı olmak zorunda kaldı.
Son dakikada oldu.
Ahmet'in kadrosu kısıtlı. Pek kaliteli bir kadroya sahip değil. Takım oyunuyla başarmaya çalışıyor. Ersun Hoca'nın orada işi kolay değil. Eğer yukarı oynayacaklarsa. Transfere kadar böyle sürdürmek zorundalar. Boluspor da ters bir takım. İstikrarlı değil. Bazen çok iyi oynuyor, bazen tanınmaz halde. Boluspor'un oyun anlayışı bize benziyor. Yani bir hafta bir haftasına uymuyor. Bolu istediğini alarak Amed deplasmanına ayrılmış oldu. Ve ilk defa da maç Diyarbakır'da oynandı. Ve o zemine de değineceğim. Zemin değil, tarlaydı resmen. Yani normal fidanların ekilebileceği bir saha.
Peki Şanlıurfaspor Karagümrük.
Şanlıurfa daha geçen hafta, geçtiğimiz haftalar dediğim gibi iyi bir takım değil. Bireysel yeteneklere dayalı oynamaya çalışıyor. Yetersiz bir kadrosu var. Koşmadan oynamaya çalışıyorlar. Zaten Karagümrük genç kadrosuyla son yirmi dakikada fişi, maçın fişini çekti. E, Şanlıurfaspor'u kaderiyle baş başa bıraktı. Şanlıurfaspor en kısa zamanda toparlanmazsa Yeni Malatya'dan sonra bir alt ligin biletini alır diye düşünüyorum.
Erok, o Erok belli olmaz diyorsun daha.
Erol'u biraz daha beklememiz lazım.
Evet, evet.
Erol, acele etmemek lazım Erol için.
Ankara Gücü, Sakaryaspor.
Ankara Gücü iyi bir Sakarya'yı moralsiz olmasına rağmen başarmayı, yenmeyi başardı.
Evet.
Çok kritik bir karşılaşmaydı. Hocaları değişmişti. Sakarya'da çok istekli geldi Ankara deplasmanına. Ankara için üç puan çok büyük şans. Belki oyun olarak hak etmedi ama üç puanı cebine indirdi. İleride o moralle zaten bu hafta Bandırma'ya gelecektir.
Evet. Ben Tolga Ciğerci'nin kariyerinin devam ettiğini bilmiyordum. Burada duydum. Bir de Sakarya'dan Emre Demir iyi bitirici yine attı.
Bravo, iyi tespit etmişsin.
Emre Demir.
Fenerbahçe'den kiraladı. Çok kaliteli bir adam. Keşke bizde olsa öyle bir adam.
Evet, iyi bitirici.
Çok kaliteli bir ayak. Tolga da iyi bir abilik yapıyor Ankara Gücü'nde.
Evet.
O Ankara Gücü futbolcular o seyircinin hakkını vermeli. Her maçı dolduruyorlar. O maç, o seyircinin hakkını vererek Ankara Gücü ismiyle yine tırmanışa geçecektir diyorum. Ama lütfen o tırmanışa bu hafta başlamasın.
<laughs> Doğru. Bu hafta başlayalım.
Onu da onu da altını çiziyorum.
Peki bir de önümüzdeki haftanın maçlarına değinelim. Sonra kapatalım.
Programı noktalayalım.
Aynen.
Evet.
Karagümrük İstanbulspor.
Haftanın maçı Karagümrük ters bir takım.
Evet.
İstanbulspor takım oyunu en iyi oynayan bir takım. Üç ihtimalli gibi gözükse de beraberlik ağır basıyor karşılaşmada bence.
Kocaelispor Şanlıurfaspor.
Banko Kocaeli Spor diyorum.
Evet, ben de rahat kazanır diye düşünüyorum. Boluspor Manisa.
Üç, üç ihtimalli bir karşılaşma.
Çek. üç ihtimal.
Manisa Bolu'yu Bolu'da yenerse kimse şaşırmasın.
Evet, üç ihtimalle. Gençler Birliği Keçiörengücü başkent derbisi.
Derbiler üç sonuca da açık olur. Birbirlerini tanıyan takımlar, ezeli rekabetleri vardır. Ama Gençler Birliği'nin hedefi açısından daha çok puana ihtiyacı var. yüzde elli bir Gençler Birliği diyorum.
Gençler Birliği hep en kötü zamanda bir hedefi olan bir Süper Lig takımı bir imajı var.
Ke- Keçiören'in bravo, Keçiören gücünün kazanması sürpriz olur.
İmajı var onun. Evet. Iğdır Erzurum
Ya Iğdır'ın düşüşe geçti. Erzurum oturaklı bir takım.
yükselişi.
Yani oradan bir beraberlik çıkarabilir Erzurum.
Beraber. Sakaryaspor, Ümraniyespor çekişmeli olacak.
Haftanın yine kritik maçlarından biri. İkisi de açık futbol oynuyor. Sakarya yenmek zorunda. Suat Kaya'nın son kozlarını oynadığı maç. Beşiktaş Galatasaray Suat Kaya buradan da puan alamazsa Sakarya hoca göndermeyi çok sever. Daha evvel Tuncay'ı gönderdi Ümraniye'ye. Suat Kaya'nın son şanslarından biri.
Sakarya seyircisiyle bir adım daha önde.
Evet.
Seyirci desteğiyle.
Yeni Malatya Amed. Ee, çok belli gibi duruyor.
E artık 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 Ahmet yensin, Ahmet yensin.
Yani evet.
Ahmet yenemezse Ersun Yanal da o maalesef o listeye girer.
Evet. Erok Pendik.
Erok Pendik değişik bir maç olacak. Yani sonucunu kestirmem çok zor. Değişik bir maç olur.
Zor zor. Bizim maça değindik. Bandırmaspor Ankara Gücü'ne. E, bir de Adanaspor Çorum maçı var.
İki formsuz takımın maçı, iki formsuz takımın maçı.
Ben de onu diyecektim.
Adanaspor artık son gayretle maçı almak isteyecektir. Bu maçında da puan kaybederse Adanaspor'u da Yeni Malatya'nın yanına şimdiden yazabiliriz. Adana'da iyi günler geçirmiyor. Çorum da iyi günler geçirmiyor. O bu maçta tek avantajlı Adana'nın içeride oynayacak olması sevgili Ayaz.
Hocam bitirmeden bir şey, herkesi son sıralara yazıyoruz da biz de bayağı düştük. Yani biz bu maçı yenilirsek tab- tabelada çok aşağıya ineceğiz.
Çok gerçekçi bir cümle kullandın ama ben bu cümleyi biraz duygusal olduğum için pek fazla kullanmak istemiyorum sevgili Ayaz.
Evet. Ama iyi haberde yenersek bayağı üste çıkıyoruz.
Bakın şu Ankaragücü maçı o kadar kritik bir maç ki üç puan alırsak ilk altıdayız.
Çok kritikti.
Allah göstermesin yenilirsek son altıdayız. Öyle bir maç oynayacağız.
Demoralize oluruz canım.
Yeter ki İstanbulspor maçındaki gibi disiplinli oynayalım.
Kazanmamız lazım.
Seyirci arkamıza alalım. Bu takım işte İbrahim Kayalar'la, e, bu takım e, yine orta sahadaki Coşkun'la, Coşkun'la, Mulumba'yla, hatta cezası biten Atınç'la çok işler yapacaktır. Büyük topçular büyük maçları severler diyor ve Bandırmaspor'a Ankaragücü maçında şimdiden başarılar diliyorum.
Evet. Evet. Ankaragücü maçında başarılar Bandırmaspor'a. Görüşmek üzere. Teşekkürler.